Feel the rain on your skin. No one else can feel it.
Şarkının adı zaten Unwritten, yazılmamış demek. Henüz yazılmamış. O da şuradan geliyor. Today is where your book begins. Rest is still unwritten. Bugün kitabının başladığı gün. Devamı, kitabının devamı henüz yazılmamış. Yani hayatında hiçbir şey için geç değil, hiçbir şeyin sonu değil. Bugün kitabının başladığı gün olabilir diyor.
Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you.
Yağmuru teninde hisset. Senden başka kimse hissetmeyecek senin için. Yağmuru teninde hissedebilecek tek kişi sensin diyor. Şu kısım benim çok hoşuma gidiyor.
We've been conditioned to not make mistakes.
We've been conditioned, koşullandık. To not make mistakes, hata yapmamaya. But I can't live that way. <laughs> Ama ben böyle yaşayamam diyor. Staring at the blank page before you. Open up the dirty window. Önündeki boş sayfa bundan sonra yaşayacağın günler. Kirli pencerede sanırım geçmiş oluyor. O geçmişteki kirli pencereyi bir aç, dışarıya yeni günlere bak diyor. Bu şarkıyı bol bol dinleyin. Hem bir sürü kelime öğrenin, hem umutla dolun, hem de çok güzel bir şarkı. Benim çocukluğumun şarkısı bu. <laughs>